Evet arkadaşlar, Speedrunners'ın e, yeni bölümüne hoş geldiniz. E, devam edelim. Bu sefer e, bu sefer ney bu? Bu abinin adını hatırlamıyorum. E, görürüz zaten oyun içinde. Oyun içinde yazıyor zaten. Bakarız şimdi. Belki yazıyor oyun içinde. E, yazmıyormuş. Siz hikayeden kopmamak için okursunuz ya. Ha, bu koymuş adı zaten burada yazıyor. Kusura bakma, bu yazıyor zaten, gördüğünüz gibi. Devam edelim. Siz durdurup okursunuz zaten. Çarpma elimi de. Ne yaptın ya? Ben kaldım burada. Öldüm ben. <laughs> Sevmiyorum ya. Şu yerde şey çıkmasını sevmiyorum. Tamam, dondurdum zaten. Bu abimiz de bir tık malmış. Abla çık, geri çık. Geri çık, buzunu kıramıyor mu? Kıramıyorum. Kalıcı buz yapmışlar. Orada abinin adı sağ üstte yazıyormuş, gördüğünüz gibi. Ben şey yapmadım ama. Ha, güle güle bak, bakşat. Yani bu Hades zaten. Bu kolay, bunu yeneriz. Bu bir şey değil. Deyip yenilirsem sıkıntı çıkarırım. Tamam ya, geçtim zaten. Ama oraya gitme işte. Tamam, geri döndüm. Öndeyim. Çarpmayayım iyiydi. Buz alacağım. Koşacağım. Tamam, zaten buz alıp gidince yeniyorum. Nasıl orada öldüm mal ya. Yendim zaten. Yani hook'u boşuna kullandım ama olsun. Altın kancayı. Hop. Vuramadık.
Boşuna kullandır ama olsun ya. Hayır ya, şu iğnelerden de koş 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 koş. Kolu kıracağım. Yendim. Nice. Çok önemli koşucular. Tamam. Yani ben bu gece kulübünde yere değmeden süzülemem. Ama oyunun hikayesinde öyle geçiyor. Okursunuz siz zaten. Nasıl ya? Atacağım kutunun zamanını. Ben orada rampa var diye hatırlıyorum. Sağ ol abi bitirdiğin için. Hani hadi görüşürüz. Orada yukarıda şey yok değil mi? Doğru. Şu kutularda bir çarpmıyorum. İyiydi de. Neyse zaten hook'um var. Altın kancam var. Abi geçerse yakalarız. Yendim.
Abi ben oraya çıkmak için uğraşıyordum. Adam geçti. Tamam hadi güle güle. <laughs> Adam öndeydi, yakaladım, geri çektim, ben geçtim. Yo yo o gelme. Hepsi aldı ya, ben alamadım. Siz orada birbirinize anca atın. Ben geçerim böyle. Nice. Şimdi Buckshot'ta V S atacağız. bir ve bir. En sevdiğim. <laughs> Yokuşlara çarpmak. Ben yine okumuyorum. Siz şey yaparsınız. Bunu her videoda söyledim bu arada. Yani önceki iki videoda da söyledim. <laughs> Bunu söylemeye devam edeceğim galiba. Neyse zaten bundan sonra bir tane daha bölüm çekip başka çekmeyeceğim. Tamam. Siz okumuşsunuzdur büyük ihtimalle, geçtim. Nereye attın acaba o topu? Tüh be, yemedi. O oraya yeseydi. Tamam. En azından seni yakalamama yardım etti. Neyse o onu yakalar. Ben giderim o sırada. Nice. Bir. Go go go. Gelme artık kutuya. İstemiyorum ya. Dur abim. Canım abim. İyi lan, geriden gelip geçtim.
Yakalayamazsın, deneme. Oh shit. Onu niye attım ben ya? Bana gelecek. Tamam, iyi ki de geri kaçmışım, bana gelecekmiş yoksa. Hadi boost aldık. Git. Yetişemedim. Serim ya. Rezil olduk. Hayır, kalk kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Hop, bam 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 bam. Hem buz attım hem öldürdüm. Mis. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, iyi oyunlar, iyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
I'm the go feel like I walk on water. I'm tucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I be what I want, I like a toddler. Call it the garbage, I need me a spot me a spot. I ain't good mess that with a lobster. I get to shooting shit like I'm a blogger. That said with a codeine. I can make a real bitch love a dope fiend. Try to fuck you ball with a whole gold team. Like a Hindu when we up.